Bir tanesi dar, bir tanesi yuvarlak. Az daha aşağıya bakalım. Evet, burada bir tane. Arkadaşlar, bu otun ismini biliyor muydunuz? Biz yayladayken bu otu göstermiştik. Vahşi doğada kurt aramaya devam. Ondan Evet, selamu aleyküm. Bundan önceki videoda Siirt'e yakın bir yerde bir arazi çiftlik kurmak için uygun görmüştük. Videonun içerisinde e, arazi de gösterdik. Arkadaşlar, arazi kimin elinde olduğunu öğrenelim. Ona göre çiftlik kurmaya başlayacağız. Önce e, bunları bilelim. Arazi kimin elinde, adam veriyor mu, satıyor mu, bunları bilelim. E, ona göre çiftlik kurmaya başlayalım. Bu hafta içinde o arazi kimin elinde olduğunu muhtemelen e, haber alacağız. Birkaç kişiye sordum, bu hafta içinde haber verecekler. Evet arkadaşlar, biz şu an Nevala kasaba Nevala kasabadayız. Birazdan vadiye ineceğiz. Arkamızda görülen vadiler çok derin. Birazdan vadilerin içinde e, vahşi doğada kurt, yabani kedi, tavşan, bunları görüntülemeye çalışacağız. Böyle vadinin içini gösteriyorum. Çok derin. Umarım aksiyon dolu bir video olur. Şimdi videomuza geçelim. Aksiyon başlıyor.
Evet, şu an çok yavaşça düşmeden dengeyi sağlayarak vadinin içine süzülüyoruz. Umarım çok aksiyon bir video olur. Şurada çalılar var. Şu yönden gidemeyiz. Çünkü vadinin e, sol tarafı kayalık uçurum. İnecek yol bulamayız muhtemelen. Şurada da kayalıklar görüyoruz. Şu an e, vadinin içi karşımızda, karşımızda az çok görünüyor. Eğer vadinin içine inersek şu anki gibi her tarafı göremeyiz. O yüzden buradan vadinin içine bakarak uygun bir yerde vadiye inelim. Acaba buranın aşağısında kayalık var mıdır? Karınca yuvası. <laughs> Abla düşüyordu. Wow. Kendimizi saklıyoruz. Eğer hayvan varsa sesi, sesimizi duysunlar, bizi görmesinler, bizi görmesinler. Hayvanlara görüntü vermeyelim. Çünkü bizi görseler eğer, yani şimdi vadide eğer yabani varsa bizi görünce hemen kaçacaklar. Çünkü çok gördüm dağlarda yabani hayvanlar insanları görünce çok korkuyorlar. Görünce hemen kaçıyor. Evet arkadaşlar, çok yavaş. Çok ses yapmadan, görüntü vermeden yavaşça süzülüyoruz.
Hoppala! Önümüze yine kayalık çıktı. Nereden ilerleyeceğiz? Hani yol? Arkadaşlar, buradaki şah yolu görüyoruz. Şöyle yukarıya çıkıyor. Kayalıktan dolayı şah yolu düz gidememiş. Yukarıdan gitmiş. Bu yoldan gidenler hepsi yukarıdan çıkmışlar. Şuradan gidememişler. Arkadaşlar, burada yuvalar görüyoruz. Hem de iki tane. Bir tanesi çok büyük. Öteki diğerinden biraz daha küçük. Yan yana iki tane yuva var. Bir tanesinin girişi böyle gidiyor. Ötekinin de girişi şöyle gidiyor. Bu yuva neden yuvarlak? Şu neden e, dar? Bu yuvalar bir tanesi dar, bir tanesi yuvarlak. Az daha aşağıya bakalım. Evet, burada bir tane var. Heh, bunu yapmaktan vazgeçmiş. Burası bir tilki ini olabilir. Böyle tüyler var. Şurada bir iki tüy görüyoruz. Bu tüyleri gördüğümüze göre eminiz ki burası bir tilki yuvası. Çünkü e, tilkiler kuşları yakalayıp öldürmeyi çok seviyor. Evet arkadaşlar, dengeyi sağlayarak buradan yavaş yavaş iniyoruz. Burası çok yüksek, ayağımız kayarsa vadinin içine kadar yuvarlanacağız. Wow. Burada da bir tane yuva var. Bir tane de burada. Bu yuvanın girişinde otlar görüyoruz. Çok ot var. Ama şunun girişi temiz. Oo. Şurada köprü var.
Bu şah yolu tutalım. Bunun kuyruğunu bırakmayalım. Nereye kadar gidiyorsa biz de oraya. Keşke vadinin içine inseydik. Oradan aşağılara inseydik. Bence daha güzel olurdu. Aslında şu an e, gittiğimiz yer işte buralar. Biraz yüksek. İleriyi ve karşı, e, karşımızı, etrafımızı daha iyi görüyoruz. Daha net görüyoruz. Ama yolu kötü. Baksanıza çok dar. Eğer burada düşersek, Allah korusun düşersek. Ama vadinin içinde uçurum yok. Vadinin içi güzel. Taşlar, kayalar görüyoruz ama o kadar büyük değil. Arkadaşlar, bu otun ismini biliyor muydunuz? Biz yayladayken bu otu göstermiştik. Bu bir neydi ya? Heh, aklıma geldi. Bu Nurebent diye arkadaşlar, Nurebent. Koyunlar, keçiler, kuzular bu otu çok seviyor. Baksanıza her yer kupkuru, her yer kurumuş ama bu Nurebent hala yeşil ve içi suyla dolu. Daha nazik. Vahşi doğada kurt aramaya devam. Arkadaşlar biraz daha aşağılara inersek geç olacak. Ondan e, aşağılara inmeyi uygun görmüyorum.
Arkadaşlar, vahşi doğada kurt aramaya devam. Videoyu şimdilik burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.